Honda Türkiye'deki fabrikasını kapattı ve birçok çalışanına çok ciddi tazminatlar, ücretler ödeyerek burada yolculuğunu bu anlamda bitirmiş oldu. Şimdi burada iki tane konu var. Birincisi Honda fabrikasını neden kapattı? Bu ayrı bir konu. Ve ikincisi de kapatırken ki yapmış olduğu insan tarafından, insancıl tarafından yaptığı çalışma. Şimdi bizim konumuz tabii ki insan tarafında, insan yetenekleri tarafında konuşulması gereken bir taraf. Şimdi organizasyonlar, şirketler, markalar, birçok firmalar, fabrikalar kuruyorlar. Dünyanın farklı köşelerinde, farklı yerlerinde bir şekilde iş yapıyorlar ve yapmak zorundalar. Coğrafya gereği, lojistik gereği, iş gücü, ucuz işçilik gibi birçok dünyayla rekabet gibi veya iş yapabilme yetenekleri gibi birçok etken burada söz konusu. O yüzden birincisi Honda böyle bir karar kendi uluslararası rekabetinde alması tabii ki kendi çalışması, kendi içerisindeki hedefleri, hayalleri. Ama insan yeteneklerine vermiş olduğu anlam çok önemli burada. Çünkü bir marka olduğunuzda dünyanın gözü önündesiniz ve insanlar sizi takip ediyorlar. Şimdi dünyada ilk yüze giren çalışılmak istenen şirketler listesi var. Genelde soruyorlar, hocam bizde çalışmak, bize insan işte gelmiyor, çalışan bir türlü eğitemiyoruz, öğretemiyoruz, doğru insanı bulamıyoruz gibi birçok faktörler var. Burada sorgulanması gereken aslında konu gerçekten de insanı yaşat ki marka yaşasın, insanı yaşat ki çalışanı yaşat ki şirket yaşasın felsefesinden yola çıkarsak, Honda bugün kapatırken dahi bütün haklarını fazlasıyla vererek aslında dünyada bir yine itibarını güçlendirici bir hareket yaptığını düşünüyorum. Çünkü insanlar sadece artık ürün almıyorlar, sadece hizmet almıyorlar. Artık insanlar markaların nasıl davrandığını, çevreye nasıl fayda sağladığını, insanlara nasıl katkıda bulunduğunu, topluma, ülkeye, bölgeye, insanlığa nasıl hizmet verdiğini sorgular durumdalar. Dolayısıyla da bu tip çalışmalarda iyi veya kötü, yani bu anlamda işte kapatmak kötüdür, iyidir anlamında demek istemiyorum. Yani şirketler açısından yapılması gereken her hareketin mutlaka çevre dostu, insan dostu olmak zorunda olduğunu, yeşil dostu olmak zorunda olduğunu bizler artık ne yapıyoruz? Öneriyoruz. Yani bugün çevreyi kirleten, insan sağlığına zarar veren, insanı ruhuna, psikolojisine zarar veren markalarla çalışmıyoruz. Neden? Artık ürün ve hizmet Aslında insanlığa verilen hizmetlerin gölgesinde kalıyor. O yüzden başa insan odaklı bir performans alınması gerekiyor. Buradan hareketle şirketlerimiz, markalarımız birçok platformda insan yeteneklerini devreye koymalı. Şimdi neden insan yetenekleri diye başladım? Biliyorsunuz yıllardan beri ben insan kaynaklarına hep altını çiziyorum. İnsan kaynak değildir, insan yetenektir, düşüncedir, hayal gücüdür. Dolayısıyla da kaynak olarak konumlandırdığımız an artık nasıl bir görev verildiyse o tarafta oluyor. Yani aslında insan kaynağı orada devreye giriyor. Ama biz yetenek olarak baktığımızda, bakış açımızı değiştirdiğimizde çalışanların hem yetenekli olduğunu varsayımıyla hareket ettiğinizde, onların hayal güçlerini harekete geçirdiğinizde, düşünme yeteneklerini harekete geçirdiğimizde o zaman şirkete katma değer üretmeye başlıyorlar, markaya değer üretmeye başlıyorlar ve o zaman asıl dahil olmaya başlıyorlar. Şimdi dahil olmadıklarında, yani siz bir ekip arkadaşınıza işte şunları yap demekle bunları nasıl yaparız demek arasında siyahla beyaz kadar fark var. Çünkü birisinde dahil etmiyorsunuz, bir görev veriyorsunuz sadece. Evet, görev insanlar olacak, yapacak, bu başka bir şey. Ama mutlaka bir taraftan nasıl yapılabileceğini de sorgulatabilecek bir yaklaşımla yaklaştığımızda orada işte Ayşe düşünmeye başlıyor, Ali düşünmeye başlıyor. Ne yapabilirim, nasıl daha iyi çözebilirim, bu üretimi daha verimli nasıl hale getirebilirim, bu tasarımı, bu dizaynı, bu iş yapış şeklini nasıl farklı yapabilirim, nasıl 1 dolarla fazla tık alabilirim, reklam performansımı, optimizasyonlarımı, AB testlerimi nasıl ileri düzeyde yapabilirim diye dertlenmeye başlıyor. Ama işte şunları yap, bunları yapma denildiğinde insan yetenekleri devre dışı kalıyor, insan kaynakları artık harekette devam ediyor. İşte buradan hareketle bizler çalışan ekip arkadaşlarımıza, şirketlerde, organizasyonlarımıza yaklaşımlarımızı ne kadar güçlü, dinamik ve kariyer odaklı, gelecek odaklı, düşünme odaklı iş yapış şekli olarak dahil edersek o kadar çok başarılı olabiliyoruz ve ekip aslında manevi olarak da besleniyor buradan. O yüzden de insanları dahil etmek gerçekten de organizasyonlarda çok önemli. Ne kadar çalışan ekip arkadaşlarımızı projeye dahil ederseniz, onların fikirlerini dinlerseniz, onlarla beraber ortak kararlar alırsanız o kadar çok başarılı olunuyor. O yüzden Honda bugün çalışanlarına yapmış olduğu bu hareketle herkes hem dünyada hem Türkiye'de çok konuşuldu. Yaklaşık 2 hafta oldu bu gündemde olalı. Ben de çok yoğun olduğum için böyle onu gündemime almıştım ve bugüne nasip oldu. Bugün beraber bu konuyu işledik. Yani insan kaynaklarına verilen değer markaya verilen değerdir. Markaya verilen değer de markayı kullanıcılarına verilen değerdir. O yüzden hani burada bağ kurmak, müşteriyle bağ kurmak, çalışanla bağ kurmak, markayla bağ kurmak meselesine bakarsak bağ kurmak nedir?
Önem verdiğine, müşterine önem vermek, değer verdiğine değer vermek. Çalışanlar için de aynı şekilde geçerlidir ki en büyük müşteriler aslında çalışanlardır. Biz onlara iç müşteri diyoruz. Dolayısıyla da iç müşteriler bizim için çok değerlidir insanlar. Çalışanların değer verdiklerine değer verdiğinizde onlar da sizin değer verdiklerinize değer vermeye başlıyorlar. Çalışan ekip arkadaşlarımızın önem verdiklerine önem vermeye başladığınızda onlar da sizin önem verdiğinize önem vermeye başlıyorlar. İşte tam anlamıyla bir bağ kurmaktan bahsediyoruz. Empati yıllardan beri konuşulan ama hayata çok da geçmeyen bir yaklaşım. O yüzden insan kaynakları tarafından hareketle insan yeteneklerini gündeme aldığımızda, yaklaşımımızı, iş yapış şeklimizi, dilimizi tamamen buna göre değiştirdiğimizde gerçekten de insanlar çok farklı icatlar çıkartabiliyorlar. Çok farklı projeler geliştirebiliyorlar. Ve bakıyorsunuz hiç ummadığınız bir insan nasıl yapabiliriz diye sorduğunda önce hayret içerisinde kalıyor. Ya bana nasıl, yani bana niye sordular bunu diye. Sonra madem sordular bir düşüneyim diyor. Düşünmeye başlayınca hayal kurmaya başlıyor. Hayal kurmaya başlayınca da işi çözüm noktalarında artık çözümleriyle gelmeye başlıyor. Eğer insan kaynakları yaparsanız sorunla gelirler. İnsan yetenekleri yaparsanız çözümüyle gelirler. İşte eğer burada baktığınızda çözüme ortak olmayan tüm organizasyonlar sorunun bir parçasıdır. O zaman sorunu bulup teşhis edip çözümüyle gelen insanlar işte burada yeteneği devreye sokuyorlar. Hayal gücünü devreye sokuyorlar ve çözüme ortak oluyorlar. O yüzden arkadaşlar genellikle sorunla gelen arkadaşlara dikkat edin. Hep çözümü başka yerlerde arıyorlar. Yani sizin çözmenizi, müdürün çözmesini, amirin çözmesini, patronun çözmesini, başkasının çözmesini. Yani sorun burada çözüm. Neden? Çünkü birinci pilot dediğimiz, yani düşünmek istemiyor sistem. Beynimizin iki tane sistemi var. Pilot ve otopilot şeklinde düşünebilir. Sistem 1, sistem 2 diyor Daniel Kahneman buna. Nobel ödüllü. Dolayısıyla da çok düşünmek, hayal kurmak istemiyoruz. Kolaya kaçıyoruz. Kolayı seviyoruz. Yani burada müşteriler kolayı sevdiği için, yani bizler bir işte Apple kullanıyoruz kolay olduğu için, ne bileyim navigasyon kullanıyoruz kolay olduğu için. Yani rahat, kolay şeyleri tercih ediyoruz. Çok düşünmek istemiyoruz. Hızlı çözümler üretilmesini istiyoruz. İşte tam buradan hareketle de çalışan tarafından yola çıkarsak, çalışan da bir problem olduğunda şimdi onu çözmeye girişse birçok hayal kurması, düşünmesi, enerjisini alacak birçok platform söz konusu olacak. Diyor ki gerek yok, ben bunu işte atayım müdüre, müdür çözsün. Yani sonuçta benim sorunum değil. Zaten burada benim sorunum dediği, benim sorunum değil dediği an sorun başlıyor organizasyonda, ekipte. Çünkü demek o kadar dertlenmiyor, o kadar sorun olarak görmüyor bir markanın, bir şirketin işini. O yüzden de ne kadar çok dahil olur, çözüme ortak olur, proje getirir, proje geliştirirse o kadar çok markalar başarılı oluyorlar. Bu yüzden de biz genelde soruyorum ben şirketlerde, organizasyonlarda. Diyorum ki eğer 2021 yılında kaç tane proje getirdiniz şirketinize, çalışanlarınıza diye sorduğumda ve herkes birbirine bakıyor çünkü proje yapılmamış. Ne kadar projede başarısız oldunuz diye soruyorum. Başarısız olunmamış. Ne kadar başarılı oldunuz diye soruyorum. Başarılı da olunmamış. Çünkü proje yapılmamış. Çünkü proje yapılmayan yerde, iş geliştirilmeyen yerde başarısızlık olmaz. Başarısızlık olmayan yerde de başarı olmaz. Ampulü bulan arkadaş ne diyor? 1900 defa ampulün neden yanmayacağını buldum. Dolayısıyla da buradaki bakış açısı tamamen iş yapış şeklimizi güçlendirmek, defalarca projeler geliştirmek, defalarca organizasyonları farklı bir yere taşımak ve bundan sonraki çalışmalarımızı da, iş geliştirmelerimizi de çözüm odaklı dahil ederek yapabiliriz. Bunu yapabilmenin tek yolu da baktığınızda işte çalışanları karar verme mekanizmalarında dinamik tutmak. Yani karar verme mekanizmalarından kastım nedir? Eğer bizler kararları sadece kendimiz alıyorsak, ekibe sormuyorsak, nasıl yapalım sormuyorsak, bunları yapın, bu böyle düşünüyorum diyerek tek taraflı bir iletişim sistemi kurduğumuzda ekip olamazsınız, çözüme kimse ortak olmaz. Zaten o sorun onun sorunu olmaz. Çünkü siz ona sormadığınız için sorun da başlamış oluyor. Çalışan da kendi tarafından haklı sebepler sunuyor. Diyor ki bana sormadılar ki diyor. Geçen büyük bir firmanın satış ekiplerine eğitim yapıyoruz. Satış müdürlerine dedim ki işte bu yılki hedefiniz satış, ne kadar satış hedefliyorsunuz? Hocam işte örnek veriyorum 1 milyon dolar bir satış hedefi koymuşlar ama hani bizim hedefimiz değil o diyor. Başkasının hedefi diyor. Onların hedefi diyor. Yani kendi üzerine alınmıyor. Dolayısıyla da neden? Çünkü hani bize sormadılar ki diyor. Yani bize sorsalardı evet tam 1 milyon dolar değil de yarım milyon dolar derdik şeklinde ifadeler kullanılıyor. Bu birçok ortak platform. Ben sadece bir tanesini söyledim. Demek istediğim şu: küçüklü büyüklü hayalleri, hedefleri mutlaka dahil ederek, ekibi içerisine katarak, ekibin fikirlerini alarak çok ciddi farklı yerlere gidiyor iş çünkü. Biz şunu çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Hiçbirimiz hepimiz kadar akıllı değiliz. Hiçbirimiz hepimiz kadar akıllı değiliz. Japonların mucizesi buradan geliyor. Ortak akıl çok önemli. O yüzden de bir şekilde ortak aklı devreye koymak, ortak aklı güçlü bir şekilde kullanmak, harekete geçirmek şirketlerimizi, markalarımızı daha mutlu, daha ileri düzeyde, daha söz sahibi, daha iddialı markalar çıkmamıza bu topraklardan neden olacağını düşünüyorum. O yüzden de bu konuya değinmek istedim. Sadece Honda ile girdik, insan yetenekleriyle girdik ama şirketlerimizin buradan çıkartacak çok dersi var. O yüzden de insana verilen önemi, çalışana verilen önemi, değeri çok iyi ortaya koyup onların performanslarını, onların size olan performanslarını, sizin onlara olan performanslarınızı da iyi oluşturabilmek için de karşılıklı bir yetenek fırtınası yapılabilmesi gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Eğlenceli, keyifli ve bilgi dolu bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.